Günaydın canım takipçilerim. Artık sessiz kalmamam <laughs> gerektiğini fark ettim. Bugün yine böyle saçma sapan haberler çıkmış. Ben hani o kadar zor zamanlardan geçiyoruz ki gündem olarak böyle şeylere cevap vermemek gerektiğini düşünen bir taraftaydım. Hani yaşadığımız hayat belli, ne olduğumuz belli, ne yaptığımız belli. Ama bak bakıyorum hani sonu gelmiyor. Hemen minicik bir açıklama yapmak istiyorum. Biz gayet mutlu bir çiftiz. Hiçbir sorun yok. Ee, hani düşündüğünüz gibi durumlar söz konusu bile değil. Hani ağzıma bile almak istemediğim durumlar. Tabii ki evliliğin içinde hani anlaşamadığınız günler olur. Anlaştıkça daha da güçlenirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Hani e, ama şöyle durum, Bülent Selimiye'de çalışıyor altı aydır ve neredeyse haftada bir gün zar zor geliyor ve geldiğinde çok yorgun oluyor. Çok hani yoğun bir projenin içinde altı aydır. Ee, ve o yüzden bizi hani çok göremiyorsunuz birlikte açıkçası. Ama aslında gören de görüyor. Ee, dolayısıyla e, Misafirhane şiiri benim en sevdiğim şiir. Melimelek'te bile, Melimelek Ajanda'da bile kullandığım bir şiir. Gerçekten hayatımın şiiri ve tamamen duygularla alakalı ve aslında ülke gündemi için ben o şiiri <laughs> koydum. Artık hani başta gülüyorduk, geçiyorduk ya ne gerek var bunlara cevap vermeyelim, bir sürü acı var, bir sürü sıkıntı var, stres var. İnsanları bununla yormayalım gibi bir şeydi. Ve bugün de şu an bunu ben kendi kendime yapıyorum. Bülent çünkü gece geç vakte kadar çalıştı ve şu anda uyuyor. E, Selimiye'de. E, ama ben duramadım yani bunu söylemek istedim. Mutluluklarla mutlu olalım ne olursunuz. Mutlu giden şeylere mutsuzluk hikayeleri yazarak zaten mutsuz olduğumuz bu dünyada böyle pekiştirmeler yapmayalım. Buna ihtiyacımız yok.